Yanındayız. Kahvaltı hazırlıyoruz. Son dün uzun zaman sonra ilk defa bastım. Çok sert olmamakla birlikte çok iyi geldi, anlatamam. Çok iyi geldi. Çok ağır basmadım bilerek çünkü basış günü bugün olacak. Bugün çok sert bir bacak atmayı düşünüyorum. Böyle bir önce esnemeli falan. Ondan sonra zeytinyağı koyacağım ya. Bu spreyler bir sikime yaradığı yok. Extra virgin olive oil koyacağım. Bu da çok tehlikeli var ya, kalori bombası yapabilir. Evet abi, bugünkü programımız, bir peçete bulsam. Bugünkü programımız artık bugünden sonra muhtemelen neredeyse her gün double çalışıyorum. Artık bugün uçak biletlerini falan da alacağım param varken. Değiştirilemediği için aslında öbür önemli biletleri, böyle Tampa biletleri falan, onları bir tık daha erteleyebilirim gibi geliyor bana. Abi şu anki planım buradan Los Angeles, New York'a gidip Los Angeles'a, New York'a gitmem için buradan Boston'a, Boston'dan New York'a otobüs yapmam lazım. Aktarmalı seferler var. Yani 7 saate falan New York'a gittiğim. Aslında onunla yapabilirim. Onunla gidebilirim yani. Oradan sonra valizi orada bırakıp Luggage Hero diye bir şey varmış. Orada valizleri bırakacağım. Düz sırt çantasıyla içine böyle 3-4 tane tişört, 2-3 şort, bir eşofman altı, bir hoodie basıp gideceğiz. Bilgisayar bile almayacağım yanıma yani. Kamera alırım, telefon alırım, kulaklık alırım. Bu kadar. Zaten ihtiyacım olan şeyi de oradan alırım yani. Ross'lar falan uçuyor orada. Onun dışında artık simülasyon bitiyor. Asacak. Ben artık o bitme tribine girdim yani çok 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 ama sonuç olarak yüzlük yüzlük kuyruğuna yani basit değildi ama bir şekilde çok şükür yani aynen giderkenki düşüncelerim ikinci ayımda da duruyor abi. Değiştim ister istemez. Farklı bir ortamdayım 2 aydan beri. Kendi paramı kazanıyorum. Kazandığım parayı yiyorum. Güzel bir olay fakat yani değiştiriyor insanı ister istemez. Ananı sikeyim. Beyazı döküldü ya. İnsan değişiyor ister istemez. Çok değiştiğimi hissetmiyorum açıkçası. Sadece biraz daha bilinçlendim bazı konularda. İyi geldi. Yalnızlığı test etmiş oldum. Ya artık yalnızlığa artık alışık bir insanım. Yani staja giderken Fethiye'de de yalnızdım. Geçen yıl da yalnızdım. Yani yalnızlık artık yani çok koymuyor bana. Alıştım çünkü. Onun dışında elimdeki şeylerin değerini daha iyi anlamış oldum. Zaten bu maceranın en önemli noktalarından bir tanesi de oydu benim fikrim. Giden insanların bilinçlenmesi, işte dünyaya farklı bakış açısıyla yaklaşması. Çünkü abi bu inanılmaz bir deneyimdi yani. Ben açıkçası bunun herkesin yaşaması gerektiğini düşünüyorum. Farklı bir ülkede kendi ayaklarının üzerinde durabilmek. Hani bu ülke tabii Amerika olunca işin kolaylaşıyor sonuç olarak. İtiraf edeceğim yani Amerika'da her şey daha basit. Her şey daha kolay. Refah daha yüksek. İnsanlar daha sana gerizekalı da. Yani para kazanmak isteyen adam için açık yani yol. Anladın mı? Kazanabilirsin. Ananı sikeyim ya, yapma. Hayır ya, tavaya yapışmasın lütfen. Biraz daha yağ koyalım. Güzel bir deneyimdi. Ben kesinlikle ileride ne bileyim çocuklarımın falan böyle bir şeye yeltenmesini isterim. Yani basit bir şey değil doğal olarak.
Ama mesela dün Bernard'la, benim işten bir arkadaşım, onun evine gittim. Akşam onunla sohbet ettik biraz. Çocuk mesela vizyonu çok geniş bir çocuk. Yani inanılmaz iyi. Ananı sikeyim ya. Bu yumurta niye böyle? Ananı sikeyim. Kazıyacağız biz bunu gene. İlk günkü hatayı yaptık. Ya çocuk diyor ki yani ben ülkeme geri döndüğümde o rat race, o işte seviyorum insanları ama yani her sene bulundukları yerde kalıyorlar diyor. Yani haklı. Çocuk dinamik bir hayat istiyor. Seviyor yani. İkinci kere Work and Travel'a geliyor ve seneye de gelecekmiş yani. Okulu dondurmuş bunun için. Abi çocuğa mesela çok hitap ediyor. Çocuk buraya geliyor, köpekler gibi çalışıyor. Üç farklı işte çalışıyor mesela. Ve çocuk böyle elindeki ne bileyim ya çok olgun bir çocuk gibi geliyor bana. Eğlenmesini biliyor. Aynı zamanda komik, böyle şikayet etmiyor çoğu şeyden. İnsan çevresi çok geniş. Yani tabii daha önce tanıştığı insanlar da var ama yani iyi anlaşması çok basit bir insan. Ama aynı zamanda circle'ını dar tutan bir, yani yakın arkadaşları çok fazla yok mesela. Çok herkesle iyi anlaşır ama mesela ben Bernard'la daha Facebook gruplardan tanıştım. Ya inanılmaz bir çocuk. İnanılmaz potansiyeli olan bir çocuk. Burada diyor işte ben Amerika'ya taşınıp iş kuracağım kendim falan diyor. Ve ben kurabileceğine inanıyorum açıkçası. Yani böyle iradesini falan. Ya çok böyle takdir ettiğim çocuk. Appreciate it bro. Onun dışında böyle insanlarla tanışma fırsatın oluyor. Mesela dünyanın dört bir yanından arkadaşım var artık, anladın mı? O da güzel bir olay. Ki buraya geldiğimde evimde kalabileceğim insanlar var. Ev sahibim hani böyle çok şey yapsam da kötülesem de falan. Yani sonuç olarak parasını verdiğin süre kalacak yerim var, anladın mı? Yani burası bir de lüks bir yer. Kalacak yer. Ayarında bakmıyorum ben tabii de. Bunun anasını siktik biz ya. Dur şunu ben bir temizleyeyim sonra geleyim. Mekandayız. Evim ya. Spor salonu cidden ben amına koyayım. Hikayem. Abi ben her şeyi dramatize etmeye başladım ya. Bunu nasıl durdururum? Montla geliyorum bak artık. Hasta olmamak için. Buraya geldiğimdeki giydiğim bak bu ayakkabıyı gelirken her gün giyiyordum. Başka ayakkabım olmadığı için ama şu an başka ayakkabım olduğu için bu ayakkabıyı uzun zamandır giymiyordum. Bugün giydim. Bugün mesaideyken galiba futbol maçı izleyebileceğim. Wednesday. Hayır hayır. Çarşamba maç yok ki. Keyifler yerinde. Bugün galiba biletler alacağım. Dün almam gerekiyordu normalde ama almadım. Nedenini bilmiyorum. Bernard'la konuşayım dedim. Çünkü Bernard ben gittikten 2 gün sonra oraya geçecekmiş. Sağlık olsun diyelim. Biz kendi rotamızdan sapmıyoruz. Bugün ama o New York biletini alayım artık. O kesinleşti. İzin hatta şimdi alayım ya. Şimdi alayım mı? 10.20. Zamanım da var. Bir saat basışa yeter herhalde. Hadi alalım boşaltacakken. Geldi. Geldi. Şimdi önce bir o uçak biletine bakayım. Nereden bakıyordum? Bilgisayarda vardı sayfa. Bilgisayardan alayım. Şu an almayayım. Bilgisayardan. Abi eski fotoğraflara baktıkça aklıma şey geliyor ya. Oğlum ben harbi çok... Ben mi değiştim yoksa zaman mı beni çok değiştirdi mesela? Çok şey değişti oğlum. Ben buraya geldiğimden beri öyle hissediyorum yani. Bakalım İstanbul'a adaptasyon sürecim nasıl olacak? Çünkü burada oturmuş bir hayatım vardı. Paramı kazanıyordum. Yapacağım şeyler belliydi.
Bakalım İstanbul'a gelince artık onlar olmayacak. Yani okulum başlamış olacak. Hatta ders seçimine de az kaldı ama. Bakalım nasıl olacak. Çok heyecanlıyım. Ya bir yandan çok mutluyum çünkü uzun zamandır ailemi, sevdiklerimi, işte manitamı falan görmeyi çok istiyorum. Fakat ya bu düzen de iyi gelmişti bana, anladın mı? Yani konfor alanının dışında sürekli bir aksiyon. Hani farklı yerlerdesin, farklı insanlarla farklı şeyler yapıyorsun. Tamamen sıfırdan yeni bir ortam yapıyorsun falan. Olay hoşuma gitmişti. Bakalım adaptasyon sürecim nasıl olacak? Bence bir tık sancılı olacak. Yok ya bence gerçi evet trafik kötü olacak. Trafiğe alışmak falan. Ya gene konfor alanımın içinde olacağım çünkü. Yani evde tek başıma kalmış olacağım. Okulum başlamış olacak. İlişkisel olarak bence peak olacak. Çünkü uzun zamandır görüşmediğim manitamla bir anda böyle görüşmeye başlayınca ilişkimizin ya bilmiyorum bence ne kadar birbirimizi özlediğimizin farkına varacağız. O şekilde olacak. Arkadaşlarımla Umut'la zaten basışa gideceğim. Mekanyon üyeliğimi yenileyebilirsem, orospu çocukları indirimimi kesmediyse. Ama bir yandan ya böyle sevdiklerim burada olsa bilemiyorum ya. Bilemiyorum. Göreceğiz abi. Bu hayatımızın chapter'ıydı. Work and Travel. Severek yaptım her şeyi, böyle gerçekten maksimize ettim yani. Konfor alanında takılmak istemedim. Farklı şeyler denedim. Onun dışında bir ton bir şey yaptım yani ve pişmanlıklarım da oldu. İkinci işe erkenden girebilirdim ama kapı kapı tıklattım. Her yerdim. Belki bulurdum Macy's'de, Dick's'te falan da bulamadık yani. Yapacak hiçbir şey yok. Paramızı kazandık. Ekipmanlarımızı aldık gıcır gıcır. Travel'ımızı yapacağız. Yani her şey bu yaşımda bence yapabileceğim en iyi deneyimdi ve bunu yaptım. Yiğit, bunun için sana teşekkür ediyorum. Gerçekten zor bir şeydi bu. Çoğu arkadaşım, ya çevremdeki insanlar gidiyor. Bazıları şey yapamıyor. Fedakarlığı yapamıyor. 3 ay İstanbul'da bulunamamak falan. Ben aldım abi bu riski. Bana çok şey kattı. Teşekkür ediyorum ya böyle bir riske girdiğin için, böyle bir şey yaptığın için. Çünkü burada yani edindiğim deneyimler gerçekten hayatımın sonuna kadar anlatacağım şeyler. Yani çocuklarıma anlatacağım hikayeler bunlar, anladın mı? Ve bunların hepsini korkmayıp, yargılanma zımbırtısından korkmayıp, işte kaydettiğin için, doküman haline getirdiğin için, ne yaşadıklarını insanlarla yani kendinle paylaşabildiğin için harbiden helal lan sana. Basit bir şey değil yani bu ya. Tabii ekipmanlar falan işi kolaylaştırıyor ama önemli olan içinden gelmesi, önemli olan senin istemen. Bunu yaptım. Aynı zamanda dilimi çok geliştirdiğimi düşünüyorum. Ben geldiğimde İngilizce evet yani fena konuşmuyormuşum ama konuşma pratiğim için ya böyle iletişimde falan abi şu an böyle mesela arkadaşımla oturup dün gece çatır çatır ne istediğimi düşünmeden konuşabiliyorum mesela. Mesleğimde çok fazla konuşuyorum İngilizce. Zaten tüm olayım İngilizce konuşmak ve yemek getirmek, anladın mı? Böyle güzel bir olayım var. Onun dışında farklı bir kültür tamamen. Yani daha Amerika'nın çok azını görebildim. Hani daha neredeyse hiçbir şey görmedim Amerika'da. Ama şimdiden mesela iyi hissediyorum. Arkadaşlarım geldi beni ziyarete. Sağ olsunlar, onlarla her yeri gördük. Yani fanusun içinde yaşıyormuşum gibi hissediyordum 2 aydır. Ama Amerika gerçekten muazzam bir yer. Yani şu ana kadar bana en çok hitap eden, ya dünyadaki en çok hitap eden ülke Amerika. Net yani. Boston yani. De Boston köşesinden, ya ben Boston tarafından çok heyecanlı değildim açıkçası. Benim asıl merak ettiğim yer genel olarak Los Angeles'lar, Miami'ler, Tampa'lar, Florida'lar.
Cleveland'da mesela çok merak ediyorum ama gidemeyeceğim oraya. Başka zaman inşallah. Öyle. Öyle. Hadi bakalım. Az kaldı oğlum, sık dişini. Evet, günaydın abi. Hemen sekansı gerçekleştiriyoruz hemen. Sabah kahvaltımızı ettik. Gece New York biletimizi almış bulunmaktayız. New York'tan Los Angeles'a gideceğiz. Çok uygun bir fiyata buldum. Normalde Boston'dan bakıyorum. Boston'daki biletler 170 dolar falan gösteriyordu. Dedim bir de New York'a bakayım dedim. 50 dolar <laughs> bulduğum gibi aldım, hiç düşünmedim. Naçizane öyle bir prosedüre girdik. Travel'a 30'unda başlıyoruz. Netleşti artık. O yüzden iznimizi bir tek 30'unda alacağız. Belki 29'unda alırım. Bir şeyler yapmam gerekebilir burayı burada. Her şeyimiz hazır sayılır artık. Çok şükür. Güzel bir süreç geçirdik. Gezmemizi planlıyoruz. Bu işin sonlarına geldiğimizin en büyük göstergesidir herhalde diyelim. Ya bugünkü planımız, ben bugün spora gideceğim. Klasik. Şu videoları artık editleyelim. Ne düştü? O şekilde. Keyifler, sağlığımız, saatimiz yerinde. Çok şükür. Bir çanta... Nereye gittim lan? Bir çanta hazırlayalım. Bir spora gidelim. Alacaktım. Ne alacaktım ben? Alışveriş bir şey alacaktım. Unuttum. Alışveriş merkezine uğrayacağız. Bu şekil. Bugün ekstra bir şeyimiz yok. Evet abi. Bugün işten döndük. İş güzeldi. İyi para kazandık. Bu hafta full double çalışıyorum. Geçen haftayı telafi edebilmek için. Keyifler yerindeydi. Kadına bir selam vereyim dedim. Kadın böyle gene bağırmaya başladı. Tamam mı? Bipolar biçimde. Dedi senin sipariş ettiğin kargo bahçemi gene ezdi falan deyip bana sallamaya başladı, tamam mı? Artık yeter dedi. İşte şöyle de böyle de falan bir ton bir şeyler söyledi. Aptal aptal. Ne oluyor lan? Aptal bir şeyler söyledi. Artık yetti ya, yeter, çok sıkıldım artık senin bu kargolarından, sürekli sipariş geliyor falan böyle bir şeyler söyledi. Dedim yani George da söylüyor. Sen de söylüyorsun. Niye bana patlıyor bu olay? Kadın diyor sen her gün iki tane geliyor falan filan. Bu hafta mesela ilk defa söyledim. Apple geldi. Küçük bir kutu. Kargolarda işte burası çıkmaz sokak olduğu için adam dönerken U atmak zorunda kalıyor. Bu da bahçenin önünden geçiyor U atarken. Araç uzun olduğu için. Yok da şöyleydi böyleydi falan. Ben de geçen hafta karşı komşusu bu kadının hayvan gibi bir araç, tamam mı? Böyle resmen uzunluğu 3 araba kadar. Bir de bunun bahçesine anası. Ben de bunu videoya çektim. Dedim ki bak Claire, hani sadece kargo arabaları değil, böyle şeyler de oluyor. Bilgin olsun dedim. Tamam dedi, çok kızdı falan ilk gösterdiğimde. Kadına dedim yani bu hani kargo arabalarıyla alakalı değil bir tek yani. Böyle şeyler de oluyor biliyorsun dedim. Yok dedi seninki çok büyüktü dedi. İşte evim kadar da araba falan böyle kızıyor ama böyle resmen bipolar bana bağırıyor falan. Dedim tamam bir daha hiçbir şey söylemeyeceğim dedim. Bana şey dedi böyle butonlarıma basıyorsun, beni sinirlendirmek için mi yapıyorsun falan böyle bir tribe girdi, tamam mı? Böyle durumlarda da evet dışında bir şey duyunca kadın derleniyor amına koyayım. Ben orada kendimi de savunmuyorum. Diyorum ki ne yapabiliriz, çözüm ne diyorum. İşte bakabildim mi dedim levhalara. Alalım falan. Seni yapman gerekiyordu bunu bir ay öncesinde falan. Lan ev benim mi? Benim mi almam? Gelmiş bana bağırıyor amına.
İşte 10 numara gün, çok iyi masalarım vardı. Bir tane 7 kişilik genç masam vardı. Onlarla iyi zaman geçirdim. Bir tane başka Olive Garden'da çalışan bir adam vardı. O gelmişti. Onunla bayağı makara yaptık falan. Ya 10 numara bir gündü. Kadın günümün içine etti yani. Kadına gittim. Kadın şey dedi, levha alacağız. Levha bunun tek çözümü dedi. Tamam dedim, ben alıyorum Amazon'dan. Gösterdim kadına. Kadın iki tane beğendi. Aldım onu. Sonrasında 10 dakika sonra kapıma çıktı, dedi ben bir tanesini beğenmedim, değiştirmek istiyorum. Dedim siparişi verdim. Dedi Amazon'dan 10 dakika iade edebiliyorsun falan ama bunların hepsini bağırarak söylüyor. Tamam dedim, iade edelim. Hangisini istiyorsun? Bunu istiyorum dedi. Bir saat böyle baktı amına koyayım. Ben de dedim ki hani Amazon'dan sipariş vermek düşündüğün kadar zor bir şey değil dedim. İndirelim telefonla dedim. Kadın dedi ki aynen, çocuk yapmak da çok basit iş. Çocuk bakmak da çok kolay iş falan dedi bana böyle. Salak salak amına koyayım. Bir şey sonrasında verdik siparişi Amazon'dan. Dedim senin üzerine alıyorum. 35 dolar dedim. 10 dolar para, kargo parasını söylemedim. Prime'im var benim. Ama 10 doları keseceğim ondan mesela. Para istemedim şu an. Hemen keyfi yerine geldi. Şey diyor. İşte dedim delivery'e de kimse girmeyecek senin evinin önüne falan dedim. Kadın şey dedi. Girmesinler, çılgın bir kadınla yaşıyorum falan yazdı. Dümdüz bön bön baktım yüzüne amına. Artık anlamıyorsun İngilizce falan dedi. Yo dedim, sadece seninle konuşmuyorum dedim artık daha fazla. Bu şey parasını da sikimde değil, direkt haftalığından düşeceğim. Faiziyle beraber. 35 dolardı. 10 dolar da kargo parası. Amazon Prime'den düşüyor. 10 dolar kar eder. Öyle havadan iş yok ama. Kurmasına da yardım etmeyeceğim. Demek istediğim şey, halihazırda az zaman kaldı. Böyle şeylerle uğraşıyoruz hala. 3 ay olmuş. Benim şurada 2 almış. Bir şey sipariş etmeyeceğim diyorum. Kadın gene de levha söyle diyor bana. Delirdi böyle. Yani kafayı yedi. Bağırdı, çağırdı bir şeyler. Pasif agresif hareketler falan. Kurtuluyoruz. Yani bununla da yüzleşiyoruz. Yani daha uzun kalabilirdim. Daha bu kadının evine zaten gelmeyeceğim. Ben şey sordum bir de bahçesine girerken. Dedim ben depozitoma bir şey olmayacak değil mi dedim. Dedi bunun benim bahçemi yaptırmak 2000 dolar. Sen hala depozitomu dert ediyorsun dedi. Bana eğer depozitomu vermezse bu evi yakarım amına koyayım. 150 dolar depozitomu vermesin bu kadın. Ben bu evin anasını sikerim. Çamaşır makinesinin fişini keserim. Yok efendim. Bahçesi var ya, dert ettiği çiçekler var ya. Biter. Arabasını çizerim amına koyayım. Hayırdır? Yani George'a her gün kargo geliyor. Onunla konuşmuş. Ama tek sıkıntılı benim değil mi? Neyse abi. Dert yanmaya gerek yok. İçimde kaldığı için söylüyorum. Çünkü kadınla konuşamıyorum bunları. Kadına bu tarz herhangi bir şey söyleyince kadın çopluyor falan. Evden atmasın. Atıyorsa da atsın amına koyayım. Artık kalacak yerim var. O yüzden çok da böyle şey değilim yani. Burada bir ayım kalmış gibi davranmıyorum. Bernard'ların evindeki oda arkadaşları çıkmış. Onlara yerleşirim. Onlara veririm kirayı falan. Bununla da uğraşmadık demezsin Yiğit artık. Aptal bir karı vardı dersin. Bu kadın hakkında iyi şeyler söyleme kimseye. Çünkü hak etmiyor yani. Ceyvanları alıyormuş falan. Ceyvan'ı kendi için alıyor. Para kazanıyor. Ayak işi yaptırıyor. Kira para kazanıyor yani. Hiçbir şey yapmıyor.
Arkadaşlarımı ağırladı. O ara sıkıntı çıkarmadı. O yüzden teşekkür ederim. Ama onun dışında gerçekten Work and Travel deneyimini bana cehenneme çevirdi. Hiçbir kolaylık sağlamadı. Beni düşünmedi hiçbir zaman. O yüzden umurumda değil bu kadın. Nankör, narsist. Narsistin hayatımda gördüğüm en insan. Zaten yaşlı. O yüzden bir şey diyemiyorsun. Ama bu kadar karşı tarafı anlamayan, bu kadar kendi bildiğinden sapamayan, eski kafalı, bu kadar karşı tarafın halinden anlamayan, kendi fikirleri dışında kimsenin hiçbir dediğini umursamayan bir kadın görmedim ben. Ailesi falan da zaten beraber yaşamıyormuş bu kadınla. O kadar anlaşılabilir ki. Ben bu kadının oğlu falan olsam direkt terk ederim amına koyayım. Oğlu da zaten gitmiş başka bir yere. O kadar anlaşılabilir ki. Yaşaması benim şu ana kadar hayatımda en çok zorlandığım insanlardan insan direkt genel olarak. Anlatma gereği duydum. Gerek yoktu anlatmama. Öyle oldu yani. Neyse Yiğit. İşte Amerika'dayken böyle şeylerle de uğraşıyordun yani. Güzel geçiyor tabii, paranı kazanıyorsun falan filan. Ama bil ki böyle zorluklarla da baş ettin yani. Öyle her şey toz pembe değildi yani. İş güzel. Onun da zorluğu var ayrıca. Türkiye'deki zorlukla bir değil diye burası kolay demek olmuyor. Türkiye'de tabii ki yani kazandığın paranın değeri az olunca daha zorlanıyorsun günlük geçiminde falan. Bizdeki menajerler de on numara değil. İki tane çok iyi menajerimiz var sağ olsunlar. Onlar zaten çalışan herkes anlamıştır zaten kim olduğunu. Kadın gerçekten bela. Mutfak bile kullanamıyorum. Yumurta haşlıyorum sadece. Tavuk yapamıyorum. Yemek pişiremiyorum. Lanet kadın yüzünden kullandırtmıyor. Kaldı 2 hafta Yiğit. 2 hafta mı birim bugün? 12'si mi? 6'sı. 2 hafta, 2,5 hafta işte geçireceksin tüm gününü. Böyle.